Evet arkadaşlar, böyle bir yere ışınlandık. Tam önümüzde glitch'imizi alacağımız buton var. Alıyoruz ve glitch'imiz aktif oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle de göstereyim arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde X P geliyor. Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite glitch haritalarına bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar oyun modumuzu değiştiriyoruz. Ada koduna geliyoruz. Kodu yorumlarda bulabilirsiniz. Hadi adamızı oluşturalım. Evet arkadaşlar, glitch yapacağımız haritaya geldik ama videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü izleyip izleyip kanala abone olmuyorsunuz. Bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz ve videoyu beğeni atarsanız hızlı bir şekilde seviye atlarsınız. Şimdi arkadaşlar buradan kendimize bir keskin nişancı tüfeği alacağız. Bir tane de otomatik silah alacağım. Ve buradaki rampaya bir build yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rampanın tam bu tarafından bir yapı inşa ettim. Şöyle göstereyim. İki tane merdiven attım arkadaşlar. Bir tane zemin. Şurada da iki tane merdiven. Ve arkadaşlar yukarıda iki tane zeminimiz var. Şöyle diğer zemine geçiyoruz. Tam ortasında bir emote kullanacağız. Gördüğünüz gibi. Burada emote kullandıktan sonra aşağı iniyoruz arkadaşlar. Yapımızı kırmamız gerekiyor şuradaki butonlarla. Basıyoruz ve, ve gördüğünüz gibi yapımızı kırdı. Şimdi arkadaşlar şuradaki sarı yapının arkasına geçiyoruz. Sarı yapının arkasına geldiğimizde arkadaşlar yukarıdan üçüncü butona iniyoruz. bir, iki, üç. Tam üçüncü köşeye geldik arkadaşlar ve ateş ediyoruz bir şarjör. Buradaki işimiz bittiğinde arkadaşlar haritanın tam şu noktasındaki siyah yapının üstüne çıkacağız ve orada da bir emote kullanacağız. Hop. Ve bir emote kullanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şurada içerik üretici kodu veren bir cihazımız var. Onun arkasına da bir yapı inşaat edeceğiz. Ve arkadaşlar böyle bir yapı inşaat ediyorsunuz. Göstereyim. bir, iki, iki tane merdiven var arkadaşlar. Burada iki tane zemin var. İki tane daha merdiven attım arkadaşlar. Sonra zemin attım. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar şurada bize içerik üretici kodu veren bir cihazımız var. Ve arkadaşlar burada içerik üretici kodu veren bir cihazımız var. Ona sniper'la ateş edeceğiz. Tam şuradaki yuvarlağına. Ve bizi böyle bir yere ışınlıyor arkadaşlar ve dimdirek gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar videolar işinize yarıyorsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü sizlerle konuşmak hoşuma gidiyor. Yani sizlerle iletişime geçmek çok hoşuma gidiyor. Yani videolarda neyin eksik olduğunu da bana söylerseniz çok mutlu olurum bu arada. Ve arkadaşlar burada durmadan ışınlanmamız gerekiyor. Yani durmadan ışınlanacağız birkaç kere.
Ve arkadaşlar tekrardan ışınlanıyoruz buradan hop. Ve bizi buraya getirdi. Gördüğünüz gibi bir hortumumuz var. Buna girdiğimizde yukarıya ışınlanacağız. Hop. Ve böyle bir yere ışınlandık arkadaşlar. Burada bir karakterimiz var. Onun önünde tam bir emote kullan. Evet, şuradaymış karakterimiz. Onun üstünün yanında, yani yanında bir emote kullanacağız arkadaşlar. Tam önünde bir emote kullanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra karakterimizin üstünde E simgesi çıktı ve basıyoruz. Ve böyle garip bir yere ışınlandık. Burada durmadan ışınlanacağız. Hop, glitch'i alacağımız yere geldik arkadaşlar. Burada karakterlerin üstüne bir şarjör, yani tam kafalarının üstüne bir şarjör boşaltmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar büyük heykelin tam bacağında bir E simgesi çıktı ve glitch'imizi alıyoruz. Hop. Evet arkadaşlar, böyle bir yere ışınlandık. Tam önümüzde glitch'imizi alacağımız buton var. Alıyoruz ve glitch'imiz aktif oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle de göstereyim arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde X P geliyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hala X P glitch'imiz devam ediyor. Üstüne seviye atladım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.